yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Karaoke yaptık, şarkı söyledik. Çok eğlenceli bir gündü.
Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese
Çocuklar olarak çok şanslıyız.
Atatürk'ü çok seviyorum. Çocuk bayramını çocuklara armağan etti.
Gülümseyen çocuklar, gökkuşağı olacak. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Depremden bugüne kadar bizleri hiç yalnız bırakmayan Beylikdüzü Belediye'mize teşekkür ediyorum.
Proje yaparsınız, binalar yaparsınız ama insana dokunmak, çocuğa dokunmak bambaşka bir duygu.
Coşkuyla uluslararası ölçekte bir yirmi üç Nisan'ı bize yaşatan başta kıymetli çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu kentin evlatlarına yürekten teşekkür ediyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Gözlerim doldu, o tatlı günlerimiz bir anı oldu.